Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir P K X D videosu çekeceğim. Ve bakın şu anda gördüğünüz gibi üstüm bir noob üstü gibi. Ve şimdi kendime yeni bir kıyafet almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada on iki milyon T L'm var. Şimdi buradan dükkana geliyorum. Ve zırhlara geliyorum arkadaşlar. Bunu yapmak için çok yoruldum. Ama bakın şimdi bak burada ne var. Şurada bir yerde olması gerek. Burada yokmuş arkadaşlar. O zaman direkt girip şuradan alalım. Burada çıkar inşallah. Ejderha zırhı diye bir tane zırh varmış arkadaşlar. Ben ondan almak için bu kadar para biriktirdim. Şimdi onu alacağım. Ve arıyorum şimdi onu. Bakın aha da burada. Gördüğünüz gibi bu zırh arkadaşlar. Ama almadan önce ben kendime o zırhı biraz hazırlayayım. Şunu koyayım. Çok iyi olur. Ee, şu rengimizi de arkadaşlar sarı yapalım, bence çok daha güzel olur. Sarı yaparsak çünkü sarı sarı uyumlu olur. Şimdi şuradan hemen rengimi şu sarı yapıyorum. Ya da şu sarı yapayım, daha uygun. Ondan sonra arkadaşlar gidip şuradan biraz daha maske falan takacağım. Yoksa böyle sade falan olmuyor yani, güzel olmaz. Şimdi gidip onlardan birini takmak isterdim ama bunlar güzel değil. O yüzden kulaklık takmayacağım. Ama buradan bunu da takmaya, takmama gerek yok. Bir dakika ya. Çok yanlış yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla o şeyden çıktım. Bir dakika. Şunu heh. Oldu. Şimdi e, ben şuraya geçeyim. Neredeydi o gözlük? Heh, gözlük yerine gideceğim. Ve gözlüklerden şunu takacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu. Bir tane de şundan takacağım. Üf arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şimdi bunu satın alıyoruz arkadaşlar ve geldi. Şimdi bu kıyafeti kaydedeceğiz arkadaşlar. Kaydetmem lazım ama reklam geliyor arada bir P K X D'ye arkadaşlar. Ama reklam böyle çok arada gelmiyor. Biraz az geliyor. Şimdi ben şuradan çıkayım çünkü daha hızlı yapmam lazım. Heh, tekrar böyle gireyim. Hı. Ondan sonra hemen şu kıyafeti kaydedelim arkadaşlar. Ve ondan sonra devam edelim P K X D'ye de. Bu dondu arkadaşlar ya. Bir dakika. Çalıştıracağım şimdi. Şöyle yaparsam. Heh, tamam arkadaşlar geldi. Şimdi bu kıyafeti kaydet diyoruz. Tabii ki de arkadaşlar şuradakini kaydedeceğim. Çünkü bu çok kötü duruyor. Ve arkadaşlar yaptım. Şimdi özel gücüne bakacağız. Bakalım özel gücü neymiş. Bu arada çok kasıyor. Heh. Özel gücü. Oo arkadaşlar çok güzel. Bak bak bak. Ohohoho arkadaşlar bu çok güzel. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.